Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hatay Galatasaray maçını izleyeceğiz. Maç Mersin'de oynanıyor arkadaşlar.
Gider.
Neyse videomuza geçelim. İnşallah kazanırız. Siz de bu like'ı atmayı, abanmayı unutmayın. Videolarımızı da sonuna kadar atlamadan zıplamadan izleyin. O zaman videomuza geçelim. Hadi Yunus. İlk hatamız geldi. Bak Yunus onu geçti, rahatsın. Rahatsın. Bıraktı. Vuruş dışarıya.
Ya kim o?
Berkan ya.
Berkan Sağlay. Niye bıraktın? Sen vursan daha avantajlı ya. Ya gol tamam.
Bu mu? Bu Yunus oğlum.
Yunus bırakmasaydı, kendisi vursaydı daha şeyliydi.
Daha iyi açısı daha iyiydi bu arada.
Bak. Burada gömseydi.
Baba. Aynen. Vallahi sol ayakları bak, tek bu değil, bütün sol ayaklar.
Kazma.
Bazen öyle bir sol ayak yeri geliyor, vurmuyorlar ya, çıldırıyorum ben.
Ne orada?
Ne mi?
Biriniz durun durun.
Aa, hadi Yunus, hadi Yunus. Yunus hadi bir sefer yap. Bırak şuna, bırak artık, bırak lan buna. Oo Torreira gol, hadi lan direkt. Direkt.
Oh, <laughs> o neydi lan?
Lan direkten döndü. Direkten döndü. Aa Osimhen. Osimhen gol. Hadi be.
Ha ha ha, gol değil.
Lan yine girmedi lan.
Büyü var, büyü var.
Mersin büyü yapmış.
Büyü var. <laughs>
Abi yapma. Osimhen offside'miş de zaten. Nasıl atamadı lan bunu Osimhen? Kaleci çıkarmış.
Ne kaleciden sekmiş.
Çocuklar bu neresi faul değil he?
Oha.
Bunun neresi faul değil? Adamın resmen ayağına vurmuş.
Aynen.
Tabii geçen Fenerbahçe'de Dzeko'nun net kırmızı kartını vermediler.
Çok riskli bir şey zaten.
Bunu da vermesinler zaten. O kırmızı kart değilse bu faul değil zaten. Faulü vermemiş ya resmen. Adamın baldırına tekmeyi atmış, sarı kart attı. Hadi Kaan. Ya abi ya, pozisyon yemekte bir numarasınız ya. Kaan bir sakin ol ya. Ceza sahası daha dolu değil, dolu değil. Bir iki dakika dur ya. Hemen hemen çevirmeye çalışıyor ya. Görüyor musun?
Evet ben geldim artık.
Gol de gelir.
Atabilirsiniz. Oo!
Oo, çok iyi çalım Yunus'tan. Osimhen de gol!
Osimhen!
Osimhen!
Ya! Çak dayı çak.
Anam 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 anam.
Çak
Offside.
Ne dedim?
çak çak.
Offside.
Ya yapma ya. Of.
Abi bu gol, bu gol olmalıydı. Baba bu gol olmalıydı ya.
Abi çok güzel goldü ya. Of.
Abi offside ya. Osimhen biraz geride dur be adam. Abi Osimhen de çok iyi attı.
Harika be.
Yunus harika döndü. Osimhen çok iyi attı ama olmadı ya. Işık, sinyal.
Ben neyse ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Sinyal, sinyal bu. Bu sinyaldi. Bu sinyaldi arkadaşlar. Anam hayır, hayır. Ya hayır, oradan çıkarın o topu ya.
Offside, offside. Offside, offside.
Ya offside falan yok ya. Abi ya lan o kadar kişi arasından gol attı ya.
Offside ya.
Bakmam lazım. Bence offside yoktu. Ya abi ya Galatasaray bu gol yeme oyundan vazgeç artık ya. Bir maçta böyle sıfır olsun rakibin ya. Bu ne ya? Her dakika gol yiyorsunuz ya.
Cidden yok ha öyle düzgün maçımız.
Yok yok, bir tane bile yok ya.
Sıfırlı maçımız yok.
Sıfır yok ya ligde. Neresi?
Offside ya, offside ya. Net offside ya. Bu adam net offside adam vururken.
Bak. Bak.
Baba 88 diyor. 88 diyor. Offside değil ya. Bir daha versin bize. Bir daha vermez ki. Bak. Bak adam bak tam vururken o da içeride oluyor zaten bak. Bak duruyor öyle. Bak ondan geliyor bak. Gol gol ya. Yani offside yok.
Ya. Konuşuyor mu daha?
Bilmiyorum.
Abi offside offside. Net offside ya.
Offside falan yok yok. Bir izle bir daha pozisyonu göreceksin ya. Hadi. Haydi. Haydi.
Vur.
Haydi.
Penaltı. Penaltı.
Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı?
Penaltı.
Var mı?
Penaltı. Oğlum penaltı ya.
Göstermezler ki.
E göstersenize. Yok ya. Aa sonradan çarp.
Penaltı ya. Penaltı.
Sonradan eline çarpmış vallahi.
Demiş demiş.
Böyle vuruyor.
Eline çarpmış. Eline çarpmış. Penaltı. Penaltı, penaltı.
Penaltı ya.
Allah'ıma penaltı.
Baksınlar abi ya. Hayırdır ya.
O yok demiş.
Allah belanı versin senin. Ha.
Oha.
Bu çocuğu.
Nasıl yok? Oğlum böyle resmen havada eline çarpmış. Çarpma mı diye geçirdiler bu çarp.
Ya ne çarpması ya?
Olmuyor değil mi?
Bak. Al.
Bak bak.
Nasıl çarpma oluyor?
Demiş ya.
Dokunuyor lan.
Vuruyor.
Vurmasa belki adama gidecek. Vurmasa belki adama gidecek top.
Demiş dayı ya. Demiş ya.
Oğlum değmek ne kelime?
Değme değil, vuruyor, vuruyor.
Vurmuş vurmuş he.
Direkt vurmuş eliyle.
Göndermiş.
Ay vermedikleriniz pozisyona sıçayım ben sizin.
Allah belanızı
İbnelere bak ya.
Allah belanızı versin sizin.
versin sizin. Ha.
Zaten bugün bir şey yapacaklardı zaten. Belli.
Atın böyle şöyle yapın ya. Vur lan.
Abi Allah için hadi. Hadi Galatasaray daha da bilen hadi. Net penaltıyla lan. Baba. Lan siktir git sarı kart ha.
Sarı kart.
Vallahi net sarı kart ha. Net. İnanın bak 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 bak.
Vallahi çok belli şey yapıyorlar ya.
Biraz daha yukarı vursa kırmızı kart zaten. İlk yarı bitti.
Ha böyle rezalet bir maç ya. Öyle bir rezalet var ya.
Abi hakem yaptı ya abi ya. Hakem ya.
Bak.
Galatasaray da kötüydü ama.
Korneri yedi. Penaltıyı yedi. Bak burada çok büyük bir kart vermesi lazımdı. O Osimhen pozisyonunu da vermedi.
Aynen.
4 tane şey yani.
Yapacak bir şey yok. İkinci yarıya geçelim. İnşallah ikinci yarı güzel geçmiştir. Like atmayı unutmayın.
Olmuş.
Salah ile Kerem Demirbay girdi.
Bak yine.
Berkan nasıl niye?
Yine el var. Yine el var.
Ya bu ne ya? Elle oynuyorlar bunlar da Eşet ya.
Abi çıldıracağım artık ha, yeter lan.
Baksana böyle böyle tutuyor ya, böyle böyle ha böyle ha.
Bir şey verdi mi burada?
Yok.
Oy çıldırmamak elde değil yemin ediyorum.
Yok bugün
Valla bir operasyon var bugün. Yemin ediyorum bir operasyon var ama çözemedik.
Her şeyden belli zaten bir operasyon oldu. Ya oğlum yaptığınız işe ben sizin yemin ediyorum ya.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Takım ruhu yok yok. Şu kaybolmuş bir tür takım ruhu ya.
Yemin ederim bugün var ya. Yani Galatasaray ruhu diye hiçbir şey sahada yok.
Bu ne ya?
Yok yani.
Abi ruhunu İstanbul'da bırakıp gelmişler ya. Böyle bir şey mi var ya?
Şuraya bak ya, sanki Real Madrid'le oynuyor ya.
Baksana Hatay'a.
Ayıp lan size.
Takır takır geçiyor ya.
Lan bir orta saha Gabriel Sara yok diye böyle mi olacak takım? Bir kişi ya, bir kişi yok diye. Böylesi takım olmasın abi. Kapatın takımı. Haydi düzel. İlk yarı Yunus o kadar pas attı. Hiç değerlendiremediler. Barış Alper hadi gözüm bir şey yap artık. Hadi Mertens Allah için. Allah için penaltı lan.
Penaltı!
Penaltı ya, penaltı lan.
Penaltı lan! Penaltı! Çocuğu penaltı! Allah belanızı versin lan sizin.
Lan penaltı lan. Penaltı oğlum.
Ha.
Orospu git.
Allah belanızı versin lan sizin.
Ay. Bakmıyor da bir de ibne ya.
Ha.
Nasıl değil lan?
Burada var değil mi?
Var ya.
Değmiş mi?
Bak.
Değmiş değmiş, nasıl değmemiş ya?
Değmiş çok.
Değmiş değmiş. Vallahi değmiş yani. Bizim gördüğümüz bu değmiş. Bak böyle hafif değmiş. Ver artık ver. Abi her türlü faul. Her türlü adamın hem önünü kesmiş hem değmiş yani.
Koymuş yani böyle atmış böyle. Bu kadar da olmaz ya.
Adama değmese bu kadar kendini yere atmaz ya. Faulü vermedikten sonra de kalkar da ya. Değmiş abi. Kardeş değmiş.
Cidden bu kadar olmaz. Bak bak abi ya, bak var şu şeye bak ya. Televizyona bak ya.
Var sanki yok anasını satayım bize. Gideceksin böyle.
Bir zahmet gitsin.
Vermeyecek ki.
Gideceksin tabi.
Vermeyecek.
Vermezse onun.
Vermeyecek. Ama göreceksin, vermeyecek.
Verecek ya, verecek verecek. %100 vereceksin ama.
Vermeyecek.
Vereceksin kardeş. Hem önünü kesmiş hem ayağına vurmuş. Nasıl penaltı değil lan bu? Hem topla alakası yok bak. Ne? Bu penaltı değil mi? Şşş.
Yani Reşat dayı değil demiyor.
Ya ben penaltı değil demiyorum ki zaten.
Onlar vermeyecek diyor.
Biliyorum hakem gıcıklığına vermeyecek diyorsun.
Vermeyecek.
Ama verecek verecek.
Al. Bak göreceksin.
Vermese 100 yılın şeyi katliamı yapılır.
He bir ara yani bir zahmet yani ha.
Bak değiyor abi dedim. Bizden daha iyi görüyorlar onlar ha.
Öbürüne niye gitmedin ama zevengi?
He.
He?
Şimdi niye gitmedi? İki penaltı ha normal.
Ya o el bak elle bildiğin şöyle kaldırıyor topu ya.
İki tane penaltı, üç tane penaltı. Az önceki de penaltıydı. Elle vurdu, elle çevirdi topu.
Estağfurullah, daha yeni verdiler. Daha yeni penaltımızı verdiler. Mecbur verdi artık, mecbur verdi. 2 2 3 tane penaltımızı vermediler diye verdiler artık. 2 tane penaltı. Bir bu, bir de iki yarıdaki. Diğerini ben görmedim. Haydi Osimhen lütfen, lütfen topu ağlara gönder Osimhen. Haydi bebeğim. Haydi.
Gol! İşte bu be.
İşte bu be.
İşte bu be.
İşte.
<laughs> İşte bu. İşte bu. Hakem sonra bu şekilde girsin böyle, tamam mı?
Atarı. Öyle.
O orta hakem değil, o vardaki o çağırmayan var ya, o çağırmayan var ya.
İbnenin evladı, orospunun çocuğu.
O ilk yardakini de vermeyen o ona
İbni
Kal eşeğe.
girsin. O hakeme girsin. Buna bir şey demiyorum.
Böyle de.
Açıklamalar gelecek Fener'den.
Ay.
Galatasaray penaltı ile hayata döndü. Hakemler tuttu Galatasaray'ı.
Oy!
On lan vurma ya Barış ne yapıyorsun ya?
Osimhen!
Barış bırak ya. Ya Osimhen Barış vurmasa Osimhen zımbalayacak ya.
Allah Allah.
Barış değiyor ya, top yukarıdan geliyor.
Barış'a değil yukarı geliyor.
He.
He. Ya Barış ya.
Barış'a demese yerden gidecek ya. Osimhen de gömecek böyle roket.
Barış bugün biraz kötü ya.
Oha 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 oha.
Adamsın Jakobs.
Çok iyisin Yakup.
Aha. Lan ooo.
Osimhen hadi be. Kaleciye bak sen ya.
Vur lan vur.
Dayı dayı dayı.
Ver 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 ver, Sallay var arkada.
Dayı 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 dayı. Lan yukarıya.
Oynayın hadi ya. Hadi dayı.
Dayı dayı hadi. Dayı hadi. Dayı hadi. Lan vurun. Vur Barış. Barış ne
Lan
Ya siktir ya.
yapıyor?
Barış siktir git lan.
Ne yapıyor lan?
Pis.
Siktir git.
Ne yapıyor?
Ha Barış ne yaptı bugün ya? Barış rezalet ya.
Siktir git lan.
Barış ne yaptı?
Dayı baksana bak.
Lan bunu nasıl atamıyorsun ya?
Bunu da atamıyorsan bırak yani futbolu.
Kadir abi Ziyech'in vuruşu.
Ya bunu da
Aynı pozisyon ha.
He.
atamıyorsan çıkart formayı git yani.
Hayret bir şey ya.
Barış bugün niye oynayamıyorsun kardeşim? Gece yaptı fırtına estiren adama bak ya.
Var mı onu da bilmiyorum.
Hadi Barış, hadi Barış, hadi Barış, hadi. Hadi.
Affettir kendini hadi.
Lan anasını satayım.
Vur lan.
Vurdu dayı.
Dayı.
Lan dayı.
Ya Galatasaray ne oldu lan?
Sayak, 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 sayak.
Ne oldu abi ya?
Sayak, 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 sayak.
Ne oldu ya?
Sağ ayağına geldi.
Gol!
Gol be, gol be.
Offside.
İşte bu be, işte bu.
İşte bu.
Offside.
Barış'ım.
Hadi be.
Ananı satayım ben seninle ya. Yeter lan.
Offside.
Abi 5 birlik.
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Abi 5 birlik maç ya. 5 birlik maç ya.
Dalga mı geçiyorsunuz lan? Abi ya.
Offside değil. Offside değil. Offside değil.
Dur. Şey net değil, net değil.
Ya top geliyor ondan sonra Barış Alper bak. Şu anda offside yok.
Yok yok, offside yok.
Offside yok.
Topu önde adamın.
Offside yok.
Offside yok. Offside yok.
Yok.
Offside yok.
Offside yok bu ara. Bizim
Yavşaklar.
Offside yok.
gördüğümüz açı offside yok.
Offside yok.
O yavşaklar bakmaz bakmaz.
Yok offside. Offside yok.
Offside yok.
No offside. No offside. Offside no. Bakayım.
Yok yok offside yok ya. Öbürünün ayağı fazla fazla.
Offside verdi. Demek ki öndeymiş ama yani bize gösterdiği açı iki kere gösterdi, herkes görmüştür tabii.
Allah senin bir belanı versin.
Offside değil gibiydi ya. Ve bitti.
Valla rezalet, rezalet, katliam, hakem katliamı da oldu. Sonra son dakikalarda mecburen düzeldi hakem tabi. Son dakikalarda da Galatasaray kötü oynadı.
Böyle maçın ya.
Böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi ya.
Hayır,
Var ya full Barış Alper var ya. Kimse bu söyleyeceğimize kızmaz. Barış Alper o kadar iyi oyna oyna, gel bu maç kötü oyna.
He ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Yani takım çok kötüydü. Penaltıdan attık golümüzü. Penaltıya penaltı değil diyorsanız ilk yarıda ele verin siz de o penaltıyı. Onun şeyine verin. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.